Yatırım şartsız, biri ise yatırım şartlı olarak deneme bonusu veriyor. Sitelerin ikisi yeni, biri ise eski site olacak. Seriden ilk sitemiz ile başlayalım. İlk sitemiz promosyon koduyla deneme bonusu veriyor. Deneme bonusu da 200 TL nakit dostlarım. Bu 200 TL'yi her oyunda istediğiniz şekilde kullanabiliyorsunuz. Free spin satın alımı da serbestmiş. Tek yapmanız gereken 200 TL'yi 2000 TL yapmak. Yapmanız durumunda da yatırım şartsız olarak 200 TL çekebiliyormuşsunuz. Siteye üye olurken promosyon kodu ile SPINS 2025 yazmanız lazım. İki tane Z var dostlarım. Aynı benim ekrana yazdığım gibi yazmanız lazım yani. Bu kodu yazıp kayıt olursanız IP bağlantınız vesaire yoksa 200 TL deneme bonusu otomatik olarak ekleniyor. Sitenin adı Spins, 2 tane Z var dostlarım. Güncel giriş adresi de 88. Hadi şimdi ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz 200 free spin deneme bonusu veriyor. Bu free spinleri Sweet Bonanza oyununda geçerli olacak şekilde veriyorlar. Spin değeri de 1 TL. Free spin satın alımı serbestmiş ve bu bonusu sadece slot oyunlarında geçerli olacak şekilde kullanabiliyorsunuz. Farklı alanlara girmek yasak dostlarım. Deneme bonusuyla 1000 TL yapmanız lazım. Yapmanız durumunda da minimum maksimum 200 TL çekebiliyorsunuz. Deneme bonusunu bonus talep menüsünden otomatik olarak alıyorsunuz dostlarım. İkinci sitenin adı da Karabet. Güncel giriş adresi de 34. Dostlarım, şu ana kadar paylaştığım iki siteden en azından birini bilmiyorsanız rica ederim beğeni atın. Beğeni yüzdemiz %2'lere kadar düştü. Yani 100 kişiden 2 kişi kıymet biliyor olması gerçekten çok üzücü dostlarım. Son zamanlarda zaten kimse kıymet bilmiyor. Niye hala deneme bonusu videoları yapmaya devam ediyorsun diye sorgulamaya başladım. Rica ederim bunu sorgulatmayın dostlarım. Siz beğeni atın ki ben de daha güzel siteler bulup paylaşmaya çabalayayım dostlarım. Hadi son olarak bir site daha paylaşayım. Üçüncü sitemiz 250 TL deneme bonusu veriyor. Bonus slot ve spor alanında geçerli. Ekrana yazdıkları gibi her alanda geçerli değil yani dostlarım. Deneme bonusunu bonus talep menüsünden deneme bonusu başlığı altından talep edebilirsiniz. Spor alanında minimum 1.30'dan bir katı, kazino alanında ise bir katı çevrim yapmanız yeterli dostlarım. Deneme bonusuyla 2500 TL bakiye yapmanız lazım. Ardından bakiyenizi 250 TL'ye sabitletiyorsunuz. Daha sonra 100 TL yatırım şartı var. Yatırımı yapıp hiç oyun oynamadan 350 TL çekebiliyormuşsunuz. Üçüncü sitenin adı ArmyBet. Güncel giriş adresi de 515. Bugünlük bu kadar. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize bol şans dilerim.